Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Modsuz'da bir raid atacağız. E, bu raid sıradan bir ev olacak ama biz gelişmesini istemiyoruz. Yani bizim bu evin bu bölgelerini yapmış. Gelişirse bize sıkıntı çıkabilir. Neyse hemen raid'e başlayalım. Vardı yanımda Sinan abi ve e, Hamza var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hadi bu raid'e başlayalım.
Hamza bu evi boş dönüyoruz. Ben taşları kırarım.
<laughs>
Ya maksat videosun ya. Güzel item çıkarsa güzel olur.
Ya bura.
Tamam devam ediyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ev bu. Seri nereden girelim? Tabandan vereyim mi direkt?
Çatı bence.
Çatıdan ustayın kanka. Çıkıyor mu böyle? Ustayın.
Sinan, Sinan Usta. Sinan Usta.
Ustayın abi. Adam korkmasın hadi. Hangi, nereden vurayım Hamza?
Vur ortadan.
Ee, dur geliyorum.
Hangisi?
Ee, şura olsa bak, kapı koysa buraya.
A
Buraya kapı koysa.
Şuraya burada buradan vuruyorum.
Burada veya şur, bur, burada mı?
Bir denesene bakayım.
Tamam çekil çekil.
İnşa dolabı var.
Direkt basayım yoksa alev almasını mı bekleyeyim?
Ee, bekle biraz. Var bu elimde var. Ee, buraya biraz daha bas. Şuradan doğru bas. Şuralara da gelsin hani. Şu arkadan da bas.
Önden de basar.
<laughs> Sinan'a da bas.
<laughs> Bu arada arkadaşlar alev sesi biraz fazla geliyor olabilir, onun için kusura bakmayın. Ses kasmak için oyun sesini kısmadım.
Gel gel buraya da gel. Buraya da gel. Buradan da bas.
Yalnız adam kapıyı açarsa oyun donarsa
Kesin abi, kapıyı kesin.
ben kapıyı kesiyorum.
Tamam.
Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok.
Gider böyle bayağı canı ya. yüz kırk canı falan kaldı, güzel. İtemleri yere atmasın da. Ha şu an aralardan bakıyorum. Buralarda chest falan vardır büyük ihtimalle. Aynen. Chest gibi bir şey yok, yok yatağı, yatağı var.
<laughs>
yüz on beş basayım mı? Bekleyelim mi?
Bas bas biraz daha. Şuradan bas. Gel buradan. Buradan gel. Tamam.
Şunları da yiyelim. elli yedi.
altmış diyor.
Tamam.
Su gibi gidiyor be elli.
Böyle gitsin ya. Şu alevlerde falan girer, içeri girerken sıkıntı çıkar mısın bize?
Adam var şurada.
Hani?
Sıkma sıkma sakın.
Bilmiyorum.
Ses gitmesin. Başkası gelir. Şey yap.
Adam var, biz, bizi kesiyor.
Gayet.
Aa, evin sahibi galiba. Adam e, lootlanmaya çıkmış, biz de evini patlıyoruz.
Bak bak şey dursana şurada Sinan. Sinan ustasana.
Abi iki adam geldi, iki adam geldi, iki adam geldi, iki adam geldi.
Harbi mi? Aa gel.
Evet bak bak bak. Sıkın abi.
<laughs> Tamam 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 bir şey olmaz, evde durarlar.
Tamam bırak bırak.
Dur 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 dur.
Alt beş can.
Dur dur.
Söndü ha. Hamza şekil oradan içine düşeceksin yoksa.
Bak. Tamam tamam sen aynen.
Atlıyorum abi.
Atla.
Abi çok temiz. otuz beş çıkıyor.
İyi lan. İyi iyi.
Çok temiz abi. İyi kanka.
Yalnız hepiniz girmeseydiniz keşke.
Odun var mı yanında?
Odun var mı?
Benim yok.
Odun.
Bende de yok.
A, o, odun kaç Sinan.
O nasıl yukarı atacak?
Baltam yok. Balta ver.
Ha dur dur. Tamam.
E,
Gel Hamza busta beni.
aynen.
Gel busta beni.
Balta vardı içerisinde şimdi.
Tamam tamam. Bekle. Kasıp geliyorum hemen.
Aynen abi, o iki kişi bu iki kişinin iki şey.
Aynen aynen. Bu arada arkadaşlar e, burayı da ekleyeceğim video çünkü video uzun olsun istiyorum.
Kill çekebilir arkana dikkat.
Dikkat et, aynen uzun olsun istiyorum video çünkü kısa videoları sevmediğinizi düşünüyorum. E, video uzun, uzun olsun biraz. O yüzden buraları da ekleyelim. Tamam kadar yeter.
At biraz, ben de iş yapayım bak.
İnşa bilen var mı?
Aha.
Ben basmıyorum o zaman. Mustafa Sinan abi.
Açayım.
Aldım bütün itemleri değil mi?
Dur bakayım.
Ben chest'e bırakmıştım biraz.
Alıyorum.
Attım odun al. Hiç yok da nedir yani, güzel bence. otuz beş H Q kötü değil.
Bir tane buraya yap.
Dur kanka koru beni. Şu kanal şey yatakların ismini değiştirelim. YouTube. I Cream. Şuraya da yapalım, tamam. Hadi gidelim.
Bir daha ekleyelim.
Dur yet şu yet yetkilendirdim, tamam.
Aa oyun dondu ya. Küçük sandık.
Yetki sıfırladım, yetkilendirdim, hadi gidelim. Hadi go. Neyse arkadaşlar ee, kısa bir raid oldu.
Gelin o.
Bence hiç kötü item çıkmadı.
Kıramadım artık.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Ee, hoşça kalın. Bay bay.